Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, Erkan Meric'in yanında olan e, arkadaşı kim? Herkes bu sorunun cevabını çok merak ediyor. İlk önce bu fotoğraftan önce e, Erkan Meriç Hazal Subaşı ile çok samimi sarmaş dolaş görüntülerini paylaşmış ve sonra ise e, bunu paylaşmış. Herkes bunun ne anlama geldiğini merak ediyor. Erkan Meric'in yanındaki kızın kimi olduğuysa ayrıca merak konusu. Sizlerle Erkan Meriç ve yanındaki kızla ilgili çok güzel bilgiler vermeye başlayacağım. Ee, ve arkadaşlar sizlere özel çok güzel, çok muhteşem haberler aldık. Ee, ve sizlerle paylaşacağım bilgilerden haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.